Arkadaşlar merhaba, More to Read 2 kitabı metin çevirisi serimize devam ediyoruz. Ve bu videoda 45 numaralı metni okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Metnimizin başlığı Time as a Social Construction, sosyal bir yapı olarak zaman, construction yapı. Most of us think of time, birçoğumuz düşünürüz zamanı, bu think of algılarız anlamında, as uniform and unchangeable, tek tip ve değiştirilemez, unchangeable olarak, as'in de burada anlamı olarak. Dolayısıyla çoğumuz zamanın tek tip ve değiştirilemez olduğunu düşünürüz. A minute is a minute, bir dakika bir dakikadır. No matter who you are or where you live. No matter fark etmez demek. Kim olursanız olun ya da where you live, nerede yaşarsanız yaşayın. Time though, zaman yine de is a human construction, insan yapımıdır. Some units of time, zamanın bazı birimleri, unit birim, like days, months and years, günler, aylar ve yıllar gibi. Parallel natural events, paralel doğa olayları, such as the movement of the earth and moon, işte yeryüzünün ve ayın hareketleri gibi diyor. <clears throat> Yani bütün bunlar, bakayım, some units of time like days, months and years, parallel. Evet, yani insan yapımıdır demişti. Bu işte zamanın da birimleri günler, aylar ve yıllar paralel olarak gerçekleşiyor. İşte ayın ya da yeryüzünün hareketi gibi olaylara. Others, diğerleri, however, bununla birlikte are clearly arbitrary, açıkça keyfidir. Şöyle, o zaman üst cümleyi şöyle algılayacağız. Bazı zaman birimleri günler, aylar ve yıllar gibi doğa olaylarına paraleldir. Efendime söyleyeyim. Ne gibi doğa olayları? İşte yeryüzünün ve ayın hareketi gibi doğa olaylarına endekslidir. Diğerleri buna karşın clearly arbitrary, oldukça keyfidir. Arbitrary, keyfi. Seconds, minutes and hours do not exist in nature. Saniyeler, seconds, minutes, dakikalar and hours ve saatler doğada do not exist, yoktur. Although time is measured in absolute units, her ne kadar zaman kati, kesin birimlerle ölçülürse de, is measured, burası pasif, it is not perceived the same way in all situations. Bütün durumlarda aynı tarzda algılanmaz. It is not perceived, algılanmaz, edilgen yapı. Think of how time flies when you are on an enjoyable date.
Bir düşünün diyor, düşünün. How time flies, zamanın nasıl uçtuğunu. When you are on an enjoyable date, mesela zevkli bir buluşmadayken, but drags, ama nasıl sürüklendiğini, yani geçmek bilmediğini, when you are in a boring class, siz sıkıcı bir dersteyken. The extra 5 minutes of sleep, ekstra fazladan 5 dakikalık uyku, we desire after the alarm goes off, alarm çaldıktan sonra, go off alarmın çalması, işte tutkuyla istediğimiz, we desire, alarmın çalmasından sonra tutkuyla istediğimiz 5 dakikalık ekstra uyku, in the morning sabahları, is infinitely more valuable to us, sonsuz derecede daha değerlidir bizim için, than 5 minutes stuck in traffic, trafikte sıkıştığımız stuck 5 dakikadan. It would be a mistake to assume that, assume farz etmek, şunu farz etmek bir hata olurdu ki, all members of a large complex society, büyük karmaşık bir topluluğun bütün üyeleri, like ours, bizimki gibi bir topluluğun diyor, share the same conceptions of time, yani bizimki gibi büyük ve kompleks bir toplumun bütün üyelerinin aynı zaman kavramlarını paylaştığını farz etmek bir hata olurdu. Different regions have their own time rules. Farklı bölgelerin kendi own zaman kuralları vardır. In some areas, bazı bölgelerde, people are described, insanlar tasvir edilir. Burası da pasif. As laid back, rahat, geniş olarak. In others, diğerlerinde, they are fast-paced, hızlı tempoludurlar. Or always in a hurry, ya da daima acele içindedirler. Conceptions of time, zaman kavramları, are also tied to occupation. Aynı zamanda meslekle ilişkilendirilir. Tie bağlamak anlamında. Work life is often synonymous. İş hayatı genellikle eş anlamlıdır. With the amount of time you spend on the job. İşe harcadığınız zamanın miktarıyla, as well as the time you spend preparing for work. As well as yanı sıra, neyin yanı sıra? İş için, preparing for work, işe hazırlanmak için geçirdiğiniz zamanın yanı sıra. Getting there and getting back, oraya varmak ve geri dönmek. Yani işe gitmek ve işten dönmek.
Workdays are punctuated by time demands or deadlines. Evet, punctuation noktalama demek. İş günleri by time demands or deadlines, işte zaman talepleri ya da son tarihler ile noktalanır. Deadlines son tarih. In addition, buna ilaveten, in most jobs, birçok işte, people are paid by the hour, insanlara ödenir, yani ödeme yapılır. By the hour, saat başına ödeme yapılır. Time has thus become an economic commodity. Commodity emtia demektir. Yani mal demektir. Eşya demektir. Yani dolayısıyla zaman bu yüzden ekonomik bir unsur diyebiliriz. Unsur haline gelmiştir. Something that can be changed for money, wasted, shared or saved. Yani zaman bir şeydir. Nasıl bir şeydir? That'le onu tanımlıyor. Exchange for money, parayla değiştirilebilen, wasted, israf edilebilen, shared, paylaşılabilen, or saved ya da tasarruf edilebilen bir şeydir. Norms concerning the definition and use of time, zamanın tanımlanması ve kullanımına dair ya da zamanı ve kullanımıyla ilişkili kurallar vary from culture to culture, kültürden kültüre farklılık gösterir. Vary farklılık göstermek. For instance, örneğin, cultures differ in their orientations toward the future and the past. Örneğin kültürler, evet, geleceğe ve geçmişe karşı orientation yönelim demek, yönelimlerinde farklılık gösterirler. Differ, farklılık göstermek. Phrases like time heals all wounds. Phrase ifadeler demek. İşte zaman bütün yaraları iyileştirir ya da that's ancient history, bu eski bir hikaye gibi ifadeler are meaningful, anlamlıdır. Sadece only within a culture that makes clear distinctions between the past and the future. Sadece geçmiş ile gelecek arasında açık farklılıklar oluşturan kültürlerde geçerlidir. İşte zaman bütün yaraları iyileştirir ya da bu eski bir hikaye gibi sözler sadece bunlarda meaningful, anlamlıdır. To some people, bazı insanlar için ya da bazı insanlara göre such phrases would make neither linguistic nor cultural sense. Neither nor, ne o ne de öteki kalıbıdır. Bazı insanlar için bu ifadeler Ne dil bilimsel ne de kültürel anlama sahiptir. Make sense, anlam ifade etmek demek. Make ve sense. In many Arab societies, birçok Arap toplumlarında there are only three sets of time, sadece üç tane zaman ayarı vardır. No time at all, no time at all hiçbir zaman, now şimdi, which varies in duration ki bu sürerlik açısından farklılık gösterir. And forever ve sonsuza kadar. Sonsuza kadar da hani forever, too long, aşırı uzun anlamında. Yani hiç zaman, zamanın olmayışı, şimdi ve işte sonsuza kadar ya da çok uzun süre. Americans are acutely sensitive to time and timing. Amerikalılar akut bir şekilde yani nedir? Kronik bir şekilde zamana ve zamanlamaya karşı sensitif, hassastırlar, duyarlıdırlar. Our days often consist of a series of precisely scheduled episodes. Bizim günlerimiz genellikle kusursuz bir şekilde planlanmış olaylar serisini içerir. Scheduled planlanmış, episodes'da olaylar, bölümler ya da. Your classes meet at specific times of the day. İşte sınıflarınız günün belirli bir zamanına ayarlanır. Evet. Perhaps you live in a dormitory. Belki de siz bir yurtta yaşıyorsunuzdur. Where meals are served only at certain times. Yemeklerin ki orada yemekler sadece belirli zamanlarda servis yapılır. If you work, eğer çalışıyorsanız, you have hours that you must keep or risk losing your job. Eğer çalışıyorsanız siz işinizi kaybetme, evet, şöyle, if you work you have hours, eğer çalışıyorsanız sizin saatleriniz vardır. Öyle ki yani şimdi saatleri tanımlıyoruz. You must keep or risk your losing job. Ne yapmanız gereken sürdürmek zorunda olduğunuz saatleriniz vardır. Or ya da risk your losing your job ya da işinizi kaybetme işte riskini aldığınız saatler vardır. An American ideal is to be punctual or on time. Bir Amerikanın ideali dakik olmak, punctual ya da vaktinde, on time olmaktır. So valued are the rules of punctuality that, so that öylesine demektir. So burada, that de burada.
Dakikliğin kurallarına öylesine değer verilir ki if you violate them, eğer onları ihlal ederseniz, violate ihlal, you are required to provide an apology and an explanation. You are required, sizden istenir, gerekir kısacası. İşte bir özür, apology ya da bir açıklama sağlamanız gerekir. Although individual differences do exist, her ne kadar bireysel farklılıklar var olsa da exist, like the friend who is always late, işte ne gibi farklılıklar? Her zaman geç kalan bir arkadaş gibi. And situational differences arise ve diyor durumsal farklılıklar ortaya çıkar. Like arriving at a party fashionably late, bir partiye hani moda olan tarzıyla geç gitmek. Yani bazen bu moda olur, partilere geç gitmek. Most of us believe that, çoğumuz inanır ki one should be on time if at all possible. Yani bütün bunlara rağmen bir kişi inanır, bir insan inanır ki diyor, insanın birinin at all possible, yani mümkün olan her durumda ya da eğer mümkünse dakik olması gerekir. Be on time, vaktinde gelmesi beklenir ya da vaktinde yerinde bulunması beklenir. Başka bir videoda, ha pardon arkadaşlar, paragrafımız devam ediyormuş, ben bitti sandım ama hayli uzun bir paragraf. O zaman devam ediyoruz. Other cultures, diğer kültürler place a very different value on punctuality. Dakikliğe çok farklı bir değer verirler. Terms like late or early, geç ya da erken gibi terimler, or on time ya da vaktinde gibi terimler are not universal, evrensel değildir. Psychologist Robert Levin studied time norms in Brazil. Brezilya'daki zaman normlarını inceledi. He noted that, o fark etti ki, the time and punctuality conceptions, zaman ve dakiklik kavramları Brezilyalıların, of Brazilians, are more flexible than those of Americans. Amerikalılarınkinden, those of, daha esnek. Such cultural differences, böylesine kültürel farklılıklar in time, zamandaki diyor, are interesting, ilginçtir. They tell us a great deal, onlar bize a great deal, çok şey anlatırlar, tell, about the nature and values of a particular society. Particular, belirli bir toplumun doğası ve kuralları hakkında. Brazilians tend to believe that, Brezilyalılar inanmak eğilimindedirler, tend to eğiliminde olmak ki, a person who is constantly, constantly late, sürekli geç kalan bir insan, is probably more successful, muhtemelen daha başarılıdır, than one who is consistently on time, sürekli olarak vaktinde gelenden.
Lack of punctuality, dakikliğin yokluğu, is a badge of success, bir başarı rozetidir. Badge, rozet. People tend to build ideas of national character around the pace of a particular culture's way of life. İnsanlar ulusal karakter inşa etme eğilimindedirler. Etrafında, neyin etrafında? The pace of a particular culture's way of life. Belirli bir kültürün yaşam tarzının hızı, adımları etrafında. We Americans, biz Amerikalılar admire the Germans, Almanlara imreniriz, and the Swiss ve İsviçrelilere because of their ability to make the trains run on time. İşte onların trenleri vaktinde çalıştırma kabiliyetleri yüzünden, because of yüzünden demek. We may characterize some Arab and South American cultures as lazy or apathetic. Biz bazı Arap ve Doğu ve Güney Amerikan kültürlerini tembel ya da apathetic, ilgisiz olarak karakterize ederiz. Because of yüzünden, ne yüzünden? Their apparent disregard for timelines. İşte zaman çizelgelerini göz ardı etmeleri yüzünden, önemsememeleri yüzünden disregard. We see the Japanese as aggressive partly because their pace of life is quicker than ours. Biz Japonları agresif görürüz. Agresif olduğunu düşünürüz onların. Kısmen, partly because, kısmen şu nedenden dolayı diyor. Their pace of life is quicker than ours. Onların yaşam hızı bizimkinden daha hızlı olduğu için, and because they are ahead of us, ve onlar ileride olduğu için, önümüzde olduğu için, in other measurable ways, diğer ölçülebilir yönlerde. Appreciating such cultural differences, böylesine kültürel farklılıkları takdir etme, in time sense, zaman bakımından, zaman anlamında, becomes increasingly important, giderek artarak önemli bir hale geliyor. As modern methods of communication put greater numbers of people in daily contact. As burada dikçe dıkçe anlamında, modern iletişim metotları daha çok sayıdaki insanı, put greater number of people, günlük yaşamda birleştirdikçe, yani bunlar birbirleriyle kontak kurdukça. Based on the article by David Newman and Rebecca Smith, David Newman ve Rebecca Smith tarafından yazılan bir makaleye dayandırılmıştır deniyor. Based on. Bu sefer gerçekten bitti. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.